Ya.
Bak.
Ya git başımdan ya. Zaten yenildik ya.
Hadi ben hazırım.
Yendiler bizi.
Tamam, bana ne?
3-0 yendi Polonya Türkiye'yi.
Bana ne?
Sana ne mi?
Erkekler oynuyor, bana ne?
Ha, tamam.
Hadi.
Sen de kızsın, bana ne? Bana ne?
Ben senin çocuğunum baba.
Olsun, bana ne? Git.
Hadi hadi, spor yapacağız. 42 kilo.
Sen kızsın, bana ne, git. Ya erkekler oynuyor olur mu? Türkiye'nin takımı.
Çok kötü oynuyorlar. Böyle vuruyorlar.
Türkiye'nin takımı ne dostlar? Bak bakayım füze gibi adamlar nasıl şey smaç basıyorlar. Füze gibi, füze füze.
Hadi hadi.
Sizin kızlara benzemez öyle.
Biz onlardan daha güzel.
Saatte 128 kilometreyle top vuruyorlar. Öyle 100 kilometre, 90 kilometre.
Hadi hadi.
Hikaye. Ne ya, ne istiyorsun?
Spor yapacağız.
Ne bağırıyorsun bana? Ne sporu ya?
42 kilo almışım hadi.
Kaç?
42.
E ne var ki? İnceciksin işte. Küçücüksün. Kızım şu kadar sıkı, şu kadar, şu kadar. O ne?
Böyle durunca bak, böyle durunca sarkıyor.
Öyle durma sen de. Dik dur. Allah Allah.
Oturunca 3 kat oluyor.
3 kat mı oluyor?
Bir kat oluyor işte.
Ay ne olacak, ora nasıl bükülecek peki? Ora kat olmazsa nasıl bükülecek? Bak benimkini görüyor musun? Bak bak. Gördün mü? Böyle olunca spor yap. İyi hadi.
Yapacağız.
Sen kaşındın. Kaşıyanı, kaşınanı kaşırız biz. Yat.
Yattım.
Yat yere.
Yattım.
Yat. Hadi başla.
Oturma oraya.
Hadi oturmayacağım. Başla.
Dur.
Bir. Bir. Hadi hadi. Bir. Bir. Hadi. Hızlı hızlı. <laughs> Olmaz hadi.
Tut elimi tut.
Hadi. Tamam, tutuyorum elini. Hadi.
Ya bu.
Hadi. Bir. 10 tane bir yaptım mı tamam oluyor kızım. İlla ona kadar mı sayacağız? Bir. <laughs> Psikolojisi bozuyor bir deyince. <laughs> Bir dedikçe çekesi gelmiyor. İkiye hiç çıkmıyor. Hadi bir. <laughs> Kızım sen kaşındın sen. Bak bu göbek. <laughs> Bu göbeklerin nasıl eriyecek diyorsun hadi. Kilo almışsın ya. Küçücük fıcıcık. Hadi. Hadi. Hala bir.
Ya!
Bağırma kız, nasıl bağırıyorsun öyle? Deli. Bas bas bağırıyorsun hadi.
İki.
Tamam hadi.
Oldu ki.
Hadi iki oldu. Tamam hadi devam et. İki.
Ya.
İki.
Yapmıyor.
Yapmıyorum olur mu ya? Sen kendin kaşındın, yapacağız. Hadi şınav pozisyonu al.
Ya Ben şınav çekemiyorum.
Çabuk. Çabuk şınav pozisyonu al. Çabuk.
Şınav çekemiyor.
Çabuk şınav pozisyonu al. Hadi. Hadi. Ben buradan ayağımdan destek vereceğim. Hadi. Kollarını bük. Bir. Hadi. Kaldır. Kaldır.
Kalkamıyorum.
Hadi. Ayağımdan destek veriyorum hadi ben. Uzat bacakları. İndir götünü. Hadi. Ay vurdu. <laughs> Hadi kalk çabuk.
Olmuyor.
Ya kalkar mısın? Sen kendin gelmedin mi spor yapak diye? Hı?
Ben bundan bahsetmiyorum.
Hadi. Şınav. Hadi. Şınav. Öyle değil. Öyle şınav mı olur Elif? Elif kalkar mısın? Beni dinlemeyeceksen bir daha spor yapmak yok. Kaldır. Hadi. Hop. Hadi ben ayağımdan destek veriyorum.
Kalkamıyorum işte.
Ayağımdan destek veriyorum ben. Karnını ver ayağıma. Hadi. Hadi. Kaldır. Kaldır. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Kalk kız, seninle spor yapamaz. Kalk. Koşu yapacağız, kalk. Kalk hadi. Kalk hadi. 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 Bana bir tane düdük alsaydın. Düt düt diye yapardın. Halının etrafında koşmaya başla. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yavaş yavaş ritimli. Bak.
U dönüşü yapamıyorum.
Kızım sana şimdi bir U dönüşü yaparım. Şöyle fırıl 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 dönen bak.
İşe yaramaz.
Ritimli bak, ritimli. Beni dinle. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 1, 3, 5, 6, 7,
2, 3, 1. Bak beni, bak beni dinle. Beni seyret bak, beni dinle. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
1,
Ayakların ucuna kıpırdamadan.
1,
Kızım, halıyı erken bitirmek zorunda değilsin bak. Ritim.
1, 2, 3, 1,
Ha, aferin. Aferin.
1, 2, 3, 1, 2,
Aferin. Akşamki filmin etkisinde kaldın sen herhalde.
1, 2.
Elif. Hadi. Şimdi sıra geldi şeye.
Isınma hareketleri.
Dizlerimizi bükmeden ayaklarımızın ucuna değmiyor. Hadi. Başla. Ayaklarının ucuna değeceğim bak şöyle. 1, 2, 3 diyor. Hop değiyorsun.
1, 2.
Ha. Hadi.
1, 2.
<laughs> Ne oldu hadi. 1, 2, 3. Hop.
Al.
1, 2, 3. Hop. Ayaklarını bükmeden. Ayaklarını bükmeden.
Olmuyor.
Niye spor yapalım diye geliyorsun?
Yapmayacağım ya.
Defol git.
Tamam.